Boşuna uğraşma. Madem böyle inat ettin, sen başına gelecek her şeyi hak ettin. Ama öyle ama böyle bu gece gerdeğe gireceğiz.
Allah belanı versin! Allah belanı versin pislik herif!
Sıla. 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 Sıla! Pardon, bakar mısınız? Ya şurada bir kız vardı arabanın başında, gördünüz mü?
Evet gördüm, o sizin yanınızdaki kızı az önce birileri arabasına bindirip zorla götürdü.
Ne diyorsunuz ya? Nasıl yani?
Vallahi biz de bir şey anlamadık. Müdahale etmemize bile fırsat vermeden çekip gittiler.
Nasıl birileriydi peki?
Benim boylarımda biraz alnı açık, kirli sakallı esmer birisiydi.
Allah kahretsin. Bekir. Peki ne tarafa gittiler?
Şu tarafa doğru gittiler.
Ölüm kalım meselesi. Aracım bozuldu. Beni acil Yeşilbağ'a götürmen lazım.
Tamam da ben oraya kadar gidemem ki. Seni sapakta tepenin başına bırakırım, birazcık yürürsün. Olur mu?
Tamam, olur.
Arka tarafa, depoların olduğu odaya. Bağlayın.
Bırakın beni! Bırakın! Aşağılık herif! Bırak diyorum!
Sus diyorum sana, sus!
Tamam.
Çıkın. Sıla Hanım. Baş başa kaldık işte. Vuslata ermemize az kaldı.
Aşağılık herif!
Biraz daha hızlı gidemez miyiz?
Vallahi bu arabanın gidebileceği bu. Merak etme, geldik zaten. İleride yol ağzında bırakacağım seni. Oradan kendin gidersin.